Nisa'nın tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle peynirli midye börek yapacağız. Böreğimizin sosu için 1 adet yumurta, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı yoğurdu güzelce çırpalım. Yufkalarımızı tezgahın üzerine serelim. Daha sonra bıçak yardımıyla dikey ve yatay olarak keselim ve 4 eşit parça elde edelim. İç harcımız için bir kase içerisinde peynir ve maydanozu güzelce karıştıralım. Kesmiş olduğumuz yufkalarımızdan bir tanesini tezgahın üzerine alalım. İçerisine hazırladığımız sosumuzu dökerek her yerine gelecek şekilde sürelim. Daha sonra sivri kısmından yukarıya doğru ittirerek şeklini verelim. İç harcımızı da orta kısmına ekleyerek yanlarını da kapatarak güzelce dolayalım ve midye şeklimizi elde edelim. Hazırlamış olduğumuz böreklerimizi pişirme tepsimize alalım. Daha sonra üzerine yumurta sarısı sürelim. İsteğe bağlı olarak böreklerimizin üzerine susam veya çörek otu ekleyebilirsiniz. Önceden ısıtılmış fırında kontrollü pişirelim. Midye böreklerimiz servise hazırdır. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun.